Müşteri hizmetleri, ben Kamuran.
Bir haftadır internetimi kullanamıyorum. Bir gidiyor, bir geliyor.
Hemen kontrol edeceğim. Öncelikle sizi çok kısa bekletiyorum.
Hallederiz, sıkıntı yok. Takma, düzelir be kanka.
Cihan Bey, kontrollerimi yaptığımda sistemde kopukluklar yaşandığını gözlemekteyim. Fakat şu an internete bağlı görünüyorsunuz.
Bağlı değilim internete. İnternetim yok.
Tekrar kontrol ediyorum. Lütfen hatta kalın.
Olanlar olmayanlar.
Cihan Bey, kontrollerimi yaptım. Şu anda bağlı görünüyorsunuz.
Ya yok diyorum kardeşim, internetim yok.
Yine çok kısa bekleteceğim.
Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Cihan Bey, tekrar kontrol etmenizi rica edeceğim.
Ha, geldi şimdi. Yine koptu.
Ha, koptu demek.
Evet, koptu.
O zaman siz de biraz kopun. Şimdi nasıl Cihan Bey?
Yani internetim hala yok ama keyfim yerine geldi biraz.
Harika. Yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu var mı?
Bir saniye lütfen.
Allah belanı.